Çocuğunuzun hayal mi kurduğunu yoksa yalan mı söylediğini anında anlayabilirsiniz. Ben dün A V M'ye gittim hem de tek başıma. Aslında bu bir yalan değil, onun gelişen zihninin önemli bir parçasıdır. dört beş yaş arasındaki çocuklar sembolik oyun ve hayal gücü dönemindedir. Bu yaşlarda çocuklar monologlar yaratır, hayali arkadaşları vardır ve yetişkinlerin anlamakta zorlanacağı hikayeler oluştururlar. Örneğin bir gün kedim bana yemek yaptı, sonra da birlikte uzaya gittik diye hikaye anlatabilir. Ancak bu hikayeler yetişkinlere yalan ya da absürt gelebilir. Aslında tüm bunlar çocukların söylediği yalanlar değiller. Çocukların hayallerini ve dünyalarını keşfetme sürecidir. Çocuklar hayallerle gerçekleri ayırt etmekte zorlanabilirler. Yani hikayeler onlar için deneyimler kadar gerçektir. Bu dönemde ebeveynlerin yapacağı bazı şeyler var. Çocuklarınızı yargılamayın. Onun hikayelerini anlamaya çalışın ve onunla birlikte dünyasını keşfetme yolculuğuna çıkın. Bu dönem çocuklarınızın sosyal, bilişsel ve duygusal gelişimi için çok kritik bir süreçtir. Yani sizin bu süreçte çocuğunuza destek olmanız onun hayal gücünü ve empati kurma becerisini geliştirecektir.